Evet kıymetli hocalarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Birinci hafta sonuçlar videosuna hoş geldiniz tekrardan. Bakıyorum da Şenol hocamın, İsmail hocamın, Nenad Bjelica hocamın yüzleri gülüyor ama Okan hocamın yüzü surat 5 karış. Ama hocam ben sana dedim, ben sana dedim, bak dedim bu kadroyla yaptığın transferler dedim Kayserispor'u yenemezsen kendini ara dedim. Adamları neredeyse yenecektin ya. Evet hocam, niye yenemedin? Söyle bize. Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Niye yenemedin? Söyle. Kadron mu eksikti? Yorgun muydun? Hayır. Adamlar taş gibi oynadı. Sen oynayamadın. Hele ki bazı oyuncuların hiç oynamadı. Kerem falan. Zaha'yı aldım oyuna. Adam kavga ediyor sürekli. Top oynamıyor ki. Ne hocam? Birinci hafta bir şey olmaz tabi. Üçüncü hafta bir şey olmaz. Beşinci hafta bir şey olmaz. Hocam bak sen haftaya var ya arkandakiyle oynuyorsun. Bak bak nasıl bakıyorsun bak. Bak. Seni yiyecekmiş gibi bakıyor. Sen şimdi ona da puan kaybedersen iki maç bir puan yapmış olacağım. Bak bu sene rakiplerin geçen seneki gibi rahat olamazsın hocam bu sene. Ben sana şimdi söyleyeyim yani. Nenad Bjelica hocam, size dönmek istiyorum. Yani siz de kazandınız ama zorlanarak kazandınız. Ben sizden biraz böyle 3-4 fark bekliyordum. Antalya iyi takım kurmuş, tamam güzel ama yani siz seyirciniz var, taraftarınız hepiniz arkasındaydı. Trabzon'da oynadınız. Açılış maçı yani biraz daha tempolu, erken de gol buldunuz ama niye böyle tek farklı oldu onu anlamadım ama lige 3 puanla başlamak en azından iyi. Bazıları başlayamadı. Ne hocam? Haftaya Galatasaray maçı var diye onu düşünerek yormadınız kendinizi. Mantıklı, güzel. İsmail hocama geçelim. İsmail hocam bakıyorum 3. Fenerbahçe dönemine yine galibiyetle başladı. Hocam siz de ilk 20-25 dakika veya bir tempolu başladınız. Maça iyi de başladınız. Dzeko'nuz maşallah şovla başladı. Ama nedense Antep kırmızı kart görünce siz bir afalladınız yani takım geri çekildi. Onu anlamadım ben. Sanki siz kırmızı kart görmüş gibi takım geri çekildi. Niye oldu öyle? Yani siz Antep kırmızı kart görünce sevinmediniz. Niye hocam? Normalde kırmızı kart görünce taraftarlar olsun takım olsun böyle ooo diye bir sevinir. Hani 10 kişi kaldılar rahat yeneriz gibisinden siz. Siz korkuyorsunuz rakip 10 kişi kalınca. Niye hocam, manyak mısınız siz ya? 10 kişi kalan takımın ne yapacağı belli olmuyor. Doğru hocam, Antep'in de son dakikalarda ne yapacağı pek belli olmadı yani. Ama sizde bir kişi daha var, onun da pek ne yapacağı belli olmuyor hocam. Kaleci Altay Bayındır. Yani bu çocuğa ne oldu hocam? Okudular mı? Üflediler mi? Bu çocuğun hali ne ya? Maç içinde daha birinci hafta yuhalandı bu çocuk ya. Siz de maçtan sonra destek verdiniz ama yani hocam bu gemi böyle gitmez diye düşünüyorum ben. İlk şuta gol yiyor bu çocuk ya. Kaleci transferi düşünüyorsunuz. Hocam bence biraz hızlı düşünün ki çünkü ileride sıkıntı yaşamayın. <laughs> Ve Beşiktaş Şenol hocam o da lige stresle başladı. 1-0 kazandı ama yani 9 doğru desek yeridir hocam. Yani nedir bu takımın hali? Yani ilk hafta diye mi? Havalar sıcak ondan mı? Bir Bafra sıcakları geliyor, bir Arap sıcakları geliyor ülkemize. Onlardan mı etkilendiniz? Ne oluyor yani 1-0? Tabii ki hocam önemli olan 3 puan ama yani bu ne kadar böyle bu oyunda ne kadar daha 3 puan alırsınız orası meçhul. Yani Takımın rakibinize bakıyorsunuz. Rakibin forvetinde sağ bek oynuyor. İkinci yarı başlamış. İkinci yarının başında bir penaltı kazanmışsınız. Onu da abuşunuz maşallah abuk sabuk penaltı attı. Onu da kaçırdı. Yani Gedson şapkadan tavşanı çıkarmasa siz de lige bir puanla başlayacaktınız bunun gibi. Efendim hocam? Yani önemli olan 3 puan tabii ki. Önemli olan 3 puan ama ben biraz daha sezon başında oyuna bakarım. Yani ne oynadığınıza bakarım. Benim için 3 puan böyle 3 puan alınacaksa özellikle ligin sonuna doğru bakarım ben. Hani şampiyonluğa gidersin, ne oynadığına bakmam, sadece 3 puana bakarım. Aldım ben 3 puanımı, devam derim. Ama sezon başında ben biraz oyuna bakarım. Bakıyorum şimdi ne oynuyor hiç. Bakıyorum hiç. Fener'e bakıyorum İsmail hocama. Yani 10 kişi takıma zorlanıyor. Siz forvetinde sağ bek oynayan takıma karşı zorlanıyorsunuz. Yani şimdi oyuna bakarım. Oyun ilk hafta özelinde sıfır yani hiç oynamadınız. Mesela ilk haftanın enlerini seçecek olsak hepimiz buradayken ben haftanın takımı Hatayspor derim. Adamlar çünkü aylardır maç yapmıyor ve geldikleri ilk haftada Pendik deplasmanında 5 atıyorlar. Yani alın size takım. Aylardır maç yapmamış, sıkıntılılar, stresliler ama çıkıyorlar 5 atıyorlar abi. Bak takım dediğin böyle olur. Hocasını kutluyorum. Volkan hocam nerede? Volkan hocamı da buradan kutluyorum. Yani bakın hoca dediğinizde böyle olur. Takım dediğiniz böyle olur. İlk hafta ilk hafta bakmaz. Dayanır geçer. Mesela haftanın oyuncusunu seçecek olursak da 3 isim benim için bu hafta ilk hafta özelinde ön plana çıktı. Edin Dzeko, Volkan hocamın takımında o yeni gelen neydi hocam? Başiru. Evet, Başiru var. Bir de sizde 3 asist yapan bir tane çocuk vardı. Görkem. Görkem Sağlam. Evet. Onlar bu haftanın bence birinci haftanın göze çarpan oyuncuları. Edin Dzeko, Başiru ve Görkem Sağlam, adam 3 asist yaptı. Evet kıymetli hocalarım, birinci hafta sonuçlar videomuzun sonuna geldik. Bu hafta böyle geçti. Bakalım ikinci haftada bizi neler bekliyor. Bir kere Galatasaray Trabzonspor derbisi var. Onu merakla bekliyoruz. Bakalım kim çıkacak. Kim çıkacak demişken de bu haftaki kuramızda 3'te 2 yaptık. Fenerbahçe kazanır dedik, kazandı. Beşiktaş kazanır çıktı, kazandı. Kayserispor kazanır çıktı ama neredeyse kazanacaktı hatta. Daha berabere bitti. Bakalım önümüzdeki hafta kimler kimlerle oynayacak, kuramızda neler çıkacak. Hep beraber bakacağız. Sevgi ve saygıyla görüşürüz efendim.